Selam herkes. Ben Vales. Merhaba arkadaşlar. Dünyanın en ama en ama en iyi ikinci kanala hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Bugün sizlerle büyük bir nostalji yaşıyoruz. Alt tapınağı neresi lan? Oraya atlayayım bari. Aa, kaynar kaplıcalar vardı. Arkadaşlar Fortnite eskiye dönmüş. Ben dedim ki gireyim size bir video çekeyim bakalım oyunu unutmuş muyuz? Bundan önce bir kere dedim, birazcık map'i dolaştım azıcık. Şuraya kadar falan geldim az önce. Sonra çıktım dedim video çekeyim. Lan nereye iniyorduk ki? Savaşın ortasına. Neredesiniz? Sen materyalini yerde buldun tabii. Ah be. Adama yazık ettim. Ne yaptım lan ben? He. Aa buldu lan silah. Vurma vurma. Vurdu ya. Dalga geçecektim adamla. Şu an çok kötü bir durumdayım. Arkadaşlar ben bilgisayarda oynamıyorum. Hiçbir kanalda video çekmiyorum. Dedim hazır nostalji yapalım, belki çok video çekesim gelir, ana kanalıma da comeback atarım. Bunun tepesine inmedi değil mi kimse? Sis bombası. Aa. Oğlum çok kötü oynuyorlar. Ya ben de iyi değilim tabii ki ama. Sonuçta oyunu yıllardır hiç oynamamış biri olarak. Hiç be. Deagle. İşte bundan bahsediyorum ya. Dur. Deagle bu hala. Ya eskiden tek atardım. Editlerim her şeyim kötüleşmiş. Kötüleşmesin. Sanki her gün Fortnite oynadım. Ama çok karanlık değil mi oyun ya? Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum? Oyunun sesi çok gibi. O ne lan? RPG. Bot item'ı ben kullanmam. Abi Deagle yeter. Biri mi var? Lütfen biri olsun. <coughs> Aa bak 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 bana bakıyor. Kral ya. Bu arada biraz eğim alması için zaman geçmesi gerekiyordu küçük bir. Bunların bot olduğunu düşünmüyorum. Yani Fortnite tüm zamanların anlık oyuncu rekorunu kırmış. Aa çakçak mı? 5,5 milyon. Türkiye'de yine popüler. Sen ne yapıyorsun? Neredesin? Sen nasıl bir insansın? Ödümü kopardım. Tamam, kazanabilecek miyim? Ama Fortnite gerçekten bir kere oynayınca kolay unutulan bir oyun değil. Bu arada arada hiç bilgisayar oynamıyorum ama arada CS oynamaya başladım. İsterseniz CS videosu da atabilirim. Ya da Minecraft da çekebilirim. Ama ana kanalıma oyun videosu atmayacağım.
Ha. Şuna bak. Aa. Ya çok geç odaklanıyor. Hani body vurdu. Ağır mermi verin ne olur, Deagle oynayacağım. Ben ne diyordum? Türkiye'de Fortnite'ın popüler olmayacağını da biliyorum. Hiç olmadı. Videonun izlenmeyeceğini de biliyorum. Ama çekmek istiyorum. Mini bulsam şu çakıda için. Bu arada paraşüt mü açabiliyoruz? Ben mi yanlış gördüm? Bunları kırmak çok her zaman çok keyifli oldu. Adam öldürünce bulurum. İşte aradığım şey. Sanki sezon 8'de falan Rift'e attıktan sonra item almayı nerflemişler diye hatırlıyorum. Sonuçta map ve item'lar eski oldu. Mekanikler değil. Bir sürü yeni mekanik gelmiş zaten oyuna. Aa adam! Ben çok şanslıyım. İkinci hedefimi de bulmalıyım onu öldürdükten sonraki. Futbolcu genleri hatırlar mısınız? Zamanın eski trendleri. Bu iş yapabiliyor musun? Ben kötüyüm de adamlar daha kötü. Çok keyifli. Perakendede adam var mı? Minisi azmış ya. Sandığı açabilirim. Ama bir şey diyeyim, şu oyunu bir gün oynasam hatta birkaç saat belki eskisi kadar iyi olabileceğimi hissettim. Bu arada oyun sesini çok açmışım ya. Aa adam. Bak bak. Bu da güzel kaçıyor. Oğlum niye bu kadar kötüler? Bence şey yani oyun bir anda popüler olunca oyunu bilmeyen, anlamayan ve oynamayan insanlar da bir anda geri döndü. Yani oyun bir nevi eskiye döndü. Çok Bambi var. Bambi. Bu arada arkadaşlar ne videosu çekmemi istediğinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Çıkalım uçarız. Glide açabiliyorum değil mi? Açamıyorum ya. Bak. Açamıyorum bak, kendimi öldürecektim. O space acaba neyin şeyi? Göstergesi. Neden kimse yok? Çok yalnız hissediyorum. Bu arada arkadaşlar çok hastayım, onu söylemeyi unuttum. 20'lik dişim şişti, onun üzerine hasta oldum. Bayağı kötü bir hastalık geçiriyorum. Bir 6 gün falan oldu ama işim biraz indi ama hala olsun hastayım. Dikkat edin, salgın varmış. Bana dün dediler. Sandık var, buraya çok kişi uğramamış gibi duruyor. Şimdi bakalım nereye inmişlerdir. Ganimet Tilted Towers'ın kralını bulmam lazım. Tilted Towers'tan bir 5 kişi çıkmıştır. Oranın kralı ve saklanan 4 kişi. Ve hiç denk gelmeyenler.
O ne lan, niye? Makine var mıydı sezonda ya? Eski günler aklıma geldi. Şurada adam var mı acaba? Rift mi var orada? Yukarıda eğer ki yanlış görmediysem orada bir rift var. Aa! Başka? Tamam. Tutucul tabanca iyi miydi? Bilmiyorum. Umarım o şey Rift veya Grappling Hook'tur. Bu ne ya? C4. Ama kimse kalmadı ve kimseyi bulamıyorum. Ya sesleri de bulamıyorum. Aa, adam. Gördün mü? Bu ne? Sen niye fakirsin? Sadece Deagle Challenge yaptım bildim de. Böyle nasıl desem? Beni zorlayacak birini istiyorum. Burada snipe değil. Hayır, uçan araba olsaydı ya. Aa, müzik çalıyor, ne güzel. <laughs> Telif yeriz belki. Yiyelim, ne yapayım, gelecek parayı zaten. Güzel müzikler dinleyin arkadaşlar. Her şey ailemiz için. Ama müzik çala çala dolaşıyorum ki yok mu kimse? Müziği bir kapatalım. Yok, kanal değişelim. Ha, çılgın parti. Neredesiniz? Sevmedim. Ha, radyolama. Aa, adam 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 adam. Hadi buradan çık araba. Buradan çık araba. Bak ben geldim. Ay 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 ay. İntihar roketçisi. Sen çok tehlikeli bir adamsın. Senin yüzünden kaç tane videom mahvoldu biliyor musun? Sizin gibiler yüzünden. Hiç düşünmeden kendine roket atanlar. Kaç tilt'te atlayabilirdim. Daha güzel olurdu belki. Bundan sonra bir tane daha video çekeyim, ona tilt atlayayım. Ama ben çok tiltçi değildim ya. Severdim de pazarı çok severdim. Yok mu ya buralarda dolaşan böyle kendine güvenen. Bu binaların arasına girmekle uğraşmak hiç istemiyorum. Arabamı alayım gideyim. Öyle sniper yok mu? Çok mu nadir? Şu an tam ölmelik bir pozisyon. Oğlum şehirde araba sürüyorum, yok mu beni vuracak kimse? Ama duvarı kır, dalı kır ama. Oğlum direkt hatırlıyorum bak mesela her yerde bir tane anım var. Burada mesela 30 FPS challenge yapıyordum. Tam şuradaydım. Burada farklı bir anım var. Ben bu arada video çekmeden önce oyunu aşırı oynuyordum. Video çekmeye başlayınca bırakmıştım. 11 kişi var. Birini göreyim. Kaplıcalara bakmadık. Şimdi third party yersem sıkıntı mı diyorum?
Genel olarak çok kötüler ama bu oyunda roket diye bir şey var. İntihar roketçileri gelecek. Emote nasıl atıyorduk? B'ydi ama çalışmıyor. Buralara geldim. Burada da biri vardır diye. Aa, ses! Önce yolumda çıkan birini öldüreyim, sonra sese gideyim. Evet. Hiç buralarda saklanan bir insan ya. Ne C4? Aa, oradalar. Bak o sıkıyor. Hayır hayır, sniper bakıyor. Evet, doğru hatırlamışım. Sniper parlaması. Crack. Seni öldüreceğim. Çünkü beni snipe'lamaya denedim. Hak roket atıyor adam. Ben de senin kafanı patlatacağım. Ama o kafanı... <laughs> Şuna baksana. Eski Fortnite bu işte. Hep o çalılardaki adamlar. Neyse, o roket atar da. Bana mı atıyorsun lan ney? Lan? Kardeşim ben senden sniper yer... Kilimi çaldın! Hatırlamıyorum Grenade Launcher'ın counter'ını. Sanki spam atıyorduk böyle. Nerede? Senin çıkman gerekiyor ki oradan. Aldı RPG'yi de. Sniper alsaydım keşke ya. Bak benim burada çok güzel bir cover'ım var, tamam mı? Ama senin yok. Bloom. Doğru, Bloom derdik. Ya, roket atıyor. Sen gelmek zorundasın. Dibimde adam var bu arada. Ya seni öldür. Ruh hastası herife bak. Met basmayacağım, o kadar tryhard değilim. Ama şu şeyden çıkalım. Çıktı mı acaba ya? Orada bir duvar kuruyor. Bu kadar yavaş mıydık her zaman? Ağaçlar var. Ben buradan çıkıyorum ya. Uğraşamayacağım seninle.
Ne ağacı kırdı herife bak. Bak bak. Bir. <laughs> Nasıl korktu? Bilmişizdir falan. Nerede bu? Aynen ben bu giyecek adamım. <laughs> Bak. Aa geçmiş bilgisayara. Oğlum salak lan bu. E kendin de yedin. Neredesin? İlk vuran aldı. Salak herif. Ha, ben de bunu diyordum. İlk bana vur ki ben onu öldürebileyim. Bakalım sona kimle kaldık? Sen de mi aşağıdaydın yoksa? Aa, futbol skin'i. Ya kazım atacaktım. Yanlış hesapladım canını. Nasıl emote atıyorduk lan? Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, böyle bir video çok sıkıcı bir maç oldu. Çok kolaylar. Bir dahakine 30 kill almayı deneyeceğim tilt atlayıp. Neyse, daha fazla video isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Öyle işte, ben de video çekmedim de çekmiş oldum. <coughs> Hasta olduğum için de kusura bakmayın. Görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.